Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere çocukların daha sessiz, sakin olması için gerekli olan işlemi yazıyorum. Sorun çıkartan çocuğunuzun adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ve yirmi yirmi beş gün içinde çocuğun sakinleştiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapmadan, yap, yapmadan önce bana Instagram'dan ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye bir bakımınızı yapalım. Belki daha farklı şeyler de çıkabilir. Emin olmak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz diyor hocam diyor zengin olmak için bir işlem var mı diyor. Bu da sizin zengin olmanızı, yani maddi anlamda güçlü olmanızı sağlayacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğumuz yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra hocam ben de bu işlemi yapmak istiyorum dediğinizde hemen işlemi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Üzerinizde büyü muska varsa ya da hayatınızda giden biri varsa geri gelmesi için ne gerekiyorsa ücretsiz yıldızname bakımında görüp size bilgisini veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri, hadi.